Memo. Hadi yavrum. Hadi aslanım. Kalk yatağa. Yarın okula gideceksin. Hadi Melek sen de gel.
Hadi annem ben de yatacağım. Hadi.
Artist, ne haber? Gel. Ne haber? Nasılsın? <laughs> Özledin mi beni? He? Gel. Gel gidelim. Bekle. Gel. Dur, çok ses yapma da. Şimdi sürpriz olsun. Aha. Bahçeden ışıkları açık. Süper. Koş. Koş, koş.
Tamam anne. Artisti besleyip geliyorum. Ne ayaksın oğlum sen? Ne işin var burada? Ne demek ne işin var? Burası benim evim. Ben burada yaşıyorum. Oğlum saçmalama bak, fena yaparım. Ne saçmalaması? Ben seni tanımıyorum. Kimsin sen? Ben Memo. Benim de adım Memo. Ne demek lan Memo? Benim adım Memo. Neden inanmıyorsun? Bir dakika ya. Sen o Luna Park'taki çocuk değil misin? Luna Park mı? Işıklı bir yer. Çok ışıklı. Rengarenk. Gürültülü. Heh işte o Luna Park. Beni hatırladın mı? Hayır. Birine el sallıyordum. Kime? Hatırlamıyorum. Yüzü yoktu. Seni de tanımıyorum. Kimsin sen? Maytap mı geçiyorsun lan benimle? Ne maytabı? Ben gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum. Düşmüşüm. Başımı vurmuşum.
Anlaşıldı. Bu hıyarı ben sanmışlar.
Dayım öyle söyledi. İnanmıyorsan git ona sor. Ama burada değil. Nerede? Bilmiyorum. Ama çalışıyor galiba. Çok para ihtiyacımız var. Dayım öyle söyledi. Yoksa annem... Ne olmuş anneme? Yani annene. Annem ameliyat olmazsa... Oğlum söylesene. Ölecek. Ne? Ölecek mi?
Memo mu?
Yok ben bir şey duymadım.
Ay hayırdır gece gece.
Kim?
Yaren. Alo Yaren, hayır mı?
Dur ablam bir dakika, anlamıyorum ne? Ağlamadan anlat Yaren. Ne kavgası?
Abla Hayati var ya demirci olan. Osman'la onlar birbirlerine girdiler. Osman'ı aldı polis götürdü.
Ay yine mi?
Ay ne olmuş?
Osman'ı polis almış götürmüş. Dur. Tamam ablam sağ ol haber verdiğin için. Hadi kapat. Kapat sen, tamam ağlama.
Allah'ım ya Rabbim şu başımıza gelene bak. Biz neyin derdindeyiz? O serserilik peşinde.
Bitmiyor ha. Bitmiyor, yeminle bitmiyor yani. Ben vallahi imdat diye bağıracağım. Bağıracağım ha imdat diye.
Şimdi 60 bin lira mı lazım? Evet. Hem de çok acil. O kadar parayı nereden bulurum ya? Bana ne kadar benziyorsun. Ama bizim gibi değilsin. Pek fakire benzemiyorsun. Evet ya. Zenginiz. Neden öyle tuhaf tuhaf bakıyorsun? Boş ver şimdi niye baktığımı. Sen beni tanımadın, görmedin, bilmiyorsun, tamam mı? İçeridekilere de söylemek yok. Anladın mı? Anlamadım, neden? Te Allah'ım ya. Bak koçum, o parayı bulacağım, tamam mı? Anneni kurtarmak istiyorsan hiç kimseye söylemeyeceksin bunu. Birisine söylersen bu iş biter. Anneni kurtaramazsın, okey? Gerçekten o parayı bulabilir misin? Bulurum diyorsan bulurum. Peki bu iyiliği neden yapıyorsun? Ya boş ver. Üzümü niye? Bağını sorma. Sen olsan sormaz mısın? Belki bir gün anlatırım. Ama belki. Peki. Annem iyileşsin yeter ki.
Memo!
Bak şimdi hiçbir şey söylemiyorsun. Çeneni kapatıyorsun, gidiyorsun hadi.
Memo! Memo! Neredesin annem? Seni arıyorum. Ne yapıyorsun burada? Oy üşüdün mü benim? Oh, oh.
Anne.
Oh benim bal oğlum, bal oğlum benim. Oğlum üşümedin mi sen, böyle çıkmışsın? Gel girelim içeri gel. Gel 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 gel. Ayaz çıktı yavrum.
Seni iyileştireceğim anne.